Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Siyaset Ligi'nin altıncı haftasının ikinci maçında Saadet Partisi, Zafer Partisi'ni konuk ediyor Saadet Stadyumunda. Millet İttifakı'nın en küçük üyelerinden birisi olan Saadet Partisi, Zafer Partisi karşısında bakalım neler yapacak. <clears throat> Hasan Mezarcı pozisyon aradı. Uzaktan vurdu. Top dışarı çıkıyor. Out. İlk dakikalarda Zafer Partisi kalesinde etkili bir pozisyondu. Zafer Partisi cevap verebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Ümit Özdağ geriye oynadı Mehmet Alagöz. Mehmet'ten Seyit'e. Şimdi Sedat. Ümit Özdağ. Türk milleti. Ümit Özdağ. Ümit Özdağ vurdu. Sağdan dışarı çıkıyor. Köşe vuruşu kullanılacak. Bir orta. Bir kafa. Kaleci yumruklarıyla uzaklaştırdı. Salih. Aradan oynadı. Defans çıkardı. Hasan Mezarcı yakaladı topu. Ne yapacak? Hasan Mezarcı. Mesih gibi koştu, alamadı topu. Uzun bir top şimdi Ümit Özdağ'a doğru. Harika kontrol etti Ümit Özdağ. Fakat savunma başarılı. Sedat. Seyit. Fikret. Hakem oyunu durdurdu. Offside. Endirekt serbest vuruş kullanıldı. Kafayla karşıladı Zafer Partisi. Fakat Saadet Partisi'nde kaldı top. Şimdi Abdülkadir. Ne yapacak Abdülkadir? Madımak olayı. Alevli bir şut. Lütfü Şahsuvaroğlu başarılı. Hasan. Uzun bir top. Yetişti top Abdülkadir. Bir orta. Gol!
Saadet Partisi Madımak olayıyla bir sıfır öne geçiyor Zafer Partisi karşısında. Gol sevincini Temel Karamollaoğlu'yla paylaşıyor. Golün gelişimini tekrar izliyorsunuz. Çok zor kontrol etti.
Dillerde, türkülerde, ellerde, çiçeklerde, gönüllerde sevgiyle saadet vakti geldi.
Çıkmadan yetişti. Hemen açtı ortasını ve kafayla ağlar, ağlarla buluşturdu.
Gelin birlik olalım, el ele tutuşalım sevgiyle.
Fatih. Cafer uzun oynadı. Gerekirse zorla. Ne yapacak? Ceza sahasına doğru uzaklaştırdılar. İlk yarı sonucu Saadet Partisi bir, Zafer Partisi sıfır. Saadet Stadyumunda. İkinci yarıda neler olacak hep birlikte göreceğiz. Mehmet. Gerekirse zorla. Açtı ortasını. Kaleci başarılı. Sedat. Uzun oynadı. Şimdi Mehmet. Ümit Özdağ bir top. Mesut. Fatih. Ceza sahasına doğru. Seyit defansta çıkarıyor topu. Türk milletine doğru. Alamadı Türk milleti. Ümit Özdağ.
Mesut. Abdülkadir. Açtı ortasına bir kafa. Lütfü başarılı. Omuz omuza mücadele, gerekirse zorla ayakta kaldı. Fakat top dışarı çıkıyor. Sol kanada doğru oyuncu karşıladı. Ceza sahasına doğru top çok hızlı out. Şimdi Ümit Özdağ ne yapacak? Sola döndü. Mehmet. Sağ kanada döndü. Uzun bir top. Maç tamamlanmak üzere. Ceza sahasına doğru. Bomboş pozisyon ve gol! Gerekirse zorla Zafer Partisi'ne eşitliği getiriyor. Bu golle birlikte son dakikalarda bir birlik skor oluştu. Ümit Özdağ'la gol sevincini paylaşıyor. Bakın golün gelişini de tekrar görüyorsunuz. Ceza sahasına doğru tek vuruşta tamamladı. Ve maç sonucu bir bir. Saadet Partisi bir, Zafer Partisi bir. Bu skorla birlikte her iki takım da birer puanı paylaşıyor. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Esen kalın.